Ben diyeceğimi dedim. Ne yapıp edip görüşeceksin oğlunla.
Görüşmeyeceğim işte. Israr etme Adalet.
Bak Hayriye, onu bağrına basmak için can attığını biliyorum. Senelerdir hasretinde nasıl yandığını unuttum ben. Aha da geldi işte. Sarıl, öp, bas bağrına. Bırakma da. Sen anasın, kim tutabilir ki seni? Yeter artık kendine de ona da çektirdiğin eziyet.
Onun gerideki yamalıklarını koklamaktan benim burnumun direği kırıldı. Ama belli ki onun gözünde benim analığımın hiç kıymeti kalmamış.
Öyle deme kardeşim. Analığın değeri düşer mi? Onu eskitmeye zaman, ondan vazgeçmeye yol yeter mi? Anasın sen daha. Aha gelmiş işte. Aç ona kucağını.
Nasıl olacak ki abla?
Gel, gel, gel.
Bunca yıl benim aşımı yememiş. Benim yıkadığımı giymemiş. Kirini pasını bana getirmemiş. Artık karşımda kim var bilmiyorum ki ben.
O senin evladın, oğlun Hayriye, senin oğlun. Yediğiyle, içtiğiyle, kiriyle, pasıyla senin oğlun kardeşim. Tek isteği kendini size affettirebilmek.
Yok. Öyle kolay değil o iş abla. Zaten ben affetsem ne fayda?
Da doğru, da doğru. Yeter, yeter.